Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Maç golle başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Güzel şut. Top kötü yere gitti. Allah'ım bu nasıl savun? Gol, gol, gol! Havadan vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. Şanssız direkten sekiyor. Futbol oynamaya değil de kavgaya gelmiş sanki. Fileleri havalandırdı. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. İşte gol. Maç bol gollü başladı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Top direği yaladı. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Süper bir gol. Yukarıdan gol. Gol, gol, gol. 45 saniyeyi doldurduk. Gol olup yağıyor. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top adeta paylaşılamıyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Golü üstten arıyor. Gol! Sürekli 90'ı görüyor. Maçta son düzlüğe girildi. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart. Bir kafa ve gol! Yukarıdan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Süper güçler hala var. Havadan vuruş. Top geçirmiyor. Harika savunma. Güzel şut. Ve son 10 saniye. O nasıl bir şut? Ayağının içiyle vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol. Maçta son anlar. Havadan vuruş. Düdükle birlikte maç bitiyor.